Bana gel. Böyle bir yöntem uygulayayım dedim son şarkıda. Bir sürü istek var çünkü yetiştirmeye çalışıyorum affola. Bazıları da doğaçlama, sözleri hatırlamaya çalışıyorum. O anda düşünüyorum. Son olarak bu söylediklerimiz ve bugün program yapmamızla veya hani perşembe akşamları olan bu programla ilgili iyi de bir yerine de oturacağını düşündüğüm bir şarkıyla son dakika artık programımız bitiyor arkadaşlar. Yaklaşık 60 saniyemiz falan var. Artık burada biraz hızlanacağız. Son 2, 3, 4. Dağlara düşünce ayaz, belki gelemem ben bu yaz. Giymiş olurum bembeyaz. Sen hakkını helal eyle, sen hakkını helal eyle. Dağlara düşünce ayaz, belki gelemem ben bu yaz. Giymiş olurum bembeyaz. Sen hakkını helal eyle, sen hakkını helal eyle. Hakkınızı helal edin. Gelecek perşembe görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Damla damla aksam sana, doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere? Yağmur olsam yağsam sana, ıslatır mısın kendini benimle? Yoksa sen de dayanamaz da kaçar mısın en kuytu yerlere?